Tabi amına koyayım ya. Bilgisayar bana hemen fantastik ipneleri yolla. Tabi efendim. Eee dörtlü daha kim vardı ya? Ee, bakayım. Metal adam yolla. Metal. Metal var ya. O metali. Ha metal. Metal yolla ha. Metal. Çok güzel. Ee, bakayım başka kim vardı ya? Ulan kim vardı amına koyayım. Ha kaptan İngiltere. Kaptan İngiltere de yolla. O da kabul edildi. ay iyi. Ondan sonra daha kim vardı ya? Yahu. Bir tane X-Men'lerden mi? Ne vardı? Öyle bir şey vardı. Ee, kimdi ya? Ulan kim amına koyayım? Bu değil, bu değil, bu da değil. Ya kimdi? amı? Bu da değil lan. Bu da değil. Ulan o fıstık gibi bir şeydi ya. Nerede o ya? Bu, bu da çobana benziyor. Fıstık gibi. Bilgisayar böyle havaları kontrol eden bir şey var ya. Bir fıstık. Onu yolla bana. Hadi canım hadi. Ha, ha işte o. Oh, oh. Yola. Evet. Evet. Ee, daha bakayım. Hepsi gelsin buraya. Gel lan. Ha geliyor. Geldiler. Aha geldi. Lan neredeyiz lan biz? Lan neredeyiz? Lan, amına kodum çocuk niye bizi getirdin buraya? Ulan bu çocuğu niye getirdin lan bizi buraya? Niye lan? Dur oğlum sakin ol ya. Çocuk bize yanlış yapmaz ben tanıyorum. Ulan sen de siktir git amına kıyım. Ah! Ulan siktim seni. Allah! Ulan şimdi seni e beni sikmezsem en adiim Allah! Ulan şimdi geliyorum. Oğlum dur ya. Ulan şimdi siktim ben Allah! Geliyorum ama lan kayıp. Aaa! Yarra yedim. Lan dur. Lan oğlum bir dur ya. Tuttum. Aaa! Ya çıkarın beni bu adam lan çıkar. Oğlum bir durun sakin olun lan. Ne olduğunu bilmiyoruz hemen celallenmeyin. Lan bu ne? Aaa kötü hisler. Aa, Bir şey olacak. Aaa! Ulan senin yüzünden buraya geldim. İtlerin çocuğu. Sen getirdin beni buraya ulan. Sen lan! Ulan unut bu çocuğu seni var eskicem oğlum. La dur yapma la yapma la dur la al al u bırak amiri. la bırak amına kodum çocuğu bıraksana be La dur oğlum sanki... Oğlum dur tutun lan şunu la tutsana da oğlum la oğlum La sen amına koyayım ulan sen amını sikeceğim oğlum Ulan şimdi seni tutun lan tutun Ah Ulan tutun oğlum kaçmasına izin vermeyin bak kaçacak şimdi Tutsanız oğlum iplenene bak ya Ah siktir Ulan şimdi seni Allah Ah La ben şimdi ben sana gösteririm. Oğlum bir dur ya. Bir dur. Bak dur. Oğlum lan, tutun, tutun lan ya. şunu. Lan tutsana da oğlum. Lan tutun lan. Hani ben zıplayacağım. La Lan dur. Lan dur yapmayız. Anla zarar vermiyor lan durur oğlum. Lan üstüne atlayın. Amına koyun Üstüne atlayın. Üstüne atlayın. Lan kurtarın lan beni şu anlardan. Kurtarın lan. Ulan hemen çözdü lan. Valla kurtarıyoruz işte. Manyak mısın ne boksun.